Söyler ve yeni papa balkona çıkarak herkesi selamlar. Peki bu Camerlengo ne? Onu da bahsedelim, çok anlatılmıyor. Camerlengo denilen bir makam var. Her papa başa geçtiğinde yaptığı ilk işlerden biri, hem de sizin sorunuza da aslında cevap oluyor. Papa seçildi. No, artık bundan sonra ne olacak dediniz ya. Papa başa geçince yapacağı ilk işlerden biri Camerlengosunu seçecek. Nedir bu Camerlengo? Papalar öldüğünde yeni papa başa geçinceye kadar ki o aradaki boşluğa Vatikan boş taht günleri diyor. Boş taht günleri. Bu boş taht günlerini yönetebilmesi için bir adam seçer Papa. Onun adı Camerlengo'dur. Yani bir makam bu ve vazifesi Papa gözünü kapadığında başlar. Yeni Papa tahta çıkıncaya kadar devam eder. Nedir peki vazifesi? Bir, kardinalleri, tüm dünyadaki kardinalleri ki şu anda 250 sayısı, onları tüm dünyadan toplamak, çağırmak. Papa'nın ölümünü uluslararası kamuoyuyla paylaşmak. Papa'nın nasıl öldüğüyle alakalı işte doktor raporlarını filan takip etmek. 3. Seçim sürecini yönetmek. Seçim sürecini yönetirken tabii ki kardinalleri Sistine Şapeli'ne kapatıp kapıyı arkalarından kitleyen ya da her seçim arası işte yemek molası ya da istirahat molası için kapıyı açan da o. Ve o kişi, burası önemli, o kişi yeni papa seçilinceye kadar papa makamındadır. Papa makamındadır ve ona papaya hitap edildiği gibi hitap edilir. Hatta size bir örnek vereyim. Melekler ve Şeytanları seyrettiniz mi Cuma Bey bilmiyorum. Melekler ve Şeytanlar'da o Camerlengo makamını çok iyi gösterdiler. Orada bir karakter ona saygısızlık yaptı Camerlengo'ya. İsviçre muhafızlarının komutanıydı galiba, yanlış aklımda kalmadıysa. Doğru olduğu için bilgi naklediyorum. Film olduğu için değil, doğru olduğu için naklediyorum. Melekler ve Şeytanlar'daki o bilgi doğru. Saygısızlık yaptığında o Camerlengo İsviçre muhafızlarının komutanına şu cevabı verir. Ben papa olmayabilirim ama şu anda onun makamına hitap ediyorsunuz. O yüzden hani edebinizi takının şeklinde. O yüzden ona da majesteleri diye ya da ekselansları diye hitap edilir ve dediğim gibi Camerlengo yeni papa vazifesine geldiği anda işi biter. Artık yeni papa kendi Camerlengosunu seçecektir. Şimdi geldik, yeni papa makama oturdu. Önünde hangi dosyaları bulacak? Bir, az önce de söyledik, cinsel istismar ve taciz davalarını önünde bulacak. Kiliselerdeki yolsuzlukları önünde bulacak. Gazze meselesini önünde bulacak. İşte dünya maalesef oraya doğru gidiyor, gitmesin, Allah muhafaza buyursun. İnşallah öyle bir şey olmaz ama 3. Dünya Savaşı ile ilgili denklemleri masasının önünde bulacak. Ve bunlarla alakalı artık güvercinse ona göre çalışmalar yapacak, şahinse ona göre çalışmalar yapacak ve tabii ki bir de Vatikan malum haliniz çok fazla görüntü itibariyle de yani ki insanların zihinlerinde çok fazla kan kaybetti. Bu tarihsel olarak kirlilikler var ya, az önce de anlattık. Onlardan dolayı Vatikan'ı toplamaya çalışacak. Vatikan'ın dökülen sıvalarını, hani bunlar mecazi söylüyorum bunları. Dökülen sıvalarını derleyip toplamaya çalışacak. Önünde bu tür dosyalar bulacak ve